Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, çok iyiyiz vallahi.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Her şey yolunda.
Yeni bir proje var sanırım Afra için. Afra
Var, evet. 29'unda şu an öyle görünüyor tarih. 29'unda sete çıkacağız gibi görünüyor. Eylül'e inşallah var projemiz.
Gelecek sezonda olacaksınız ama televizyon projesi mi, dizi projesi mi? Birazcık bilgi verebilir miyiz?
Dizi projesi. Evet, OGM ile beraber bir projemiz var, dizi projesi.
Nasıl bir rol düşünüyorsunuz?
Çok bahsetmeyeyim. Seyran karakterin adı. Öyle. Antepli bir kız. <laughs>
Mert Bey, siz neler yapıyorsunuz?
Ben iyiyim. Ben de işe inşallah çalışacağım ama daha detayları belli değil. Olunca haber veririm ben zaten.
Tekrardan bir dijital proje mi düşünüyorsunuz yoksa bir televizyon dizisi olur mu?
Hiç bilgim yok. Yani bir proje üstüne konuşuyoruz ama hangi platform olacağı üstüne bir bilgim yok yani gerçekten.
Gelen teklifleri neye göre değerlendiriyorsunuz? Yani oynamam dediğiniz bir karakter oluyor mu?
Yok. Benim için yok.
Tamamen senaryoyla mı alakalı?
Tabii ki.
Evet.
Yani işe bir şey katabileceğimi düşünüyorsam girerim.
Peki oynamak istediğiniz bir senaryo var mı?
Yok.
Yani yok mu? <laughs> Çok net cevaplar.
<laughs> Yok, var, yok.
Ne oldu? Var diyeceğim zannettin değil mi? <laughs>
Benim de öyle yani hikayesini beğendiğim işlerde olmak istiyorum açıkçası.
Bugün de Fenerbahçe'nin forma tanıtımındaydınız.
Ay evet.
Sizin için çok heyecanlı oldu sanırım.
Çok.
Birazcık bahsedebilir misiniz? Nasıl geçti sizin için?
Çok heyecanlıydım. Gerçekten elim ayağım titriyordu yani. Çünkü çocukluktan beri gelen bir sevgi benim için. O yüzden Fenerbahçe için orada olmak, forma tanıtımında olmak, bir de bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü, böyle güzel bir günde orada olmak benim için çok anlamlıydı, çok özeldi.
Evet.